Neyse şu kapıyı kapatayım.
Hayırlı geceler. <laughs> Uyumadan kalkmışım. Ne yapayım? Herkes uyuyor. Esra da şimdi kalktı. Yumurta iyi haşlanmış olacak herhalde Yunus'un.
Başım ağrıyor.
Ne yapalım? Başın mı ağrıyor?
Ben baş ağrısı yaptı. Çocuklar geç uyudu. Yusuf falan.
Bir hap işte.
Hap içemem ki ben.
Ha, çocuk emziriyorsun. Canlar. Saat 3.30.
Ben şimdi ayarlayacağım.
Ben şimdi uslu uslu ama Yusuf'un da sesini duyuyorum.
O şey yapıyor. Uykusunda bir döndüğü zaman mırıldanıyor.
Ne yapalım bizim evin halleri.
Büyük adam gibi. Hatta şuradan göstereyim. Üstünü de açmış bu arada.
Oh.
Beyefendi burada yatıyor şu anda.
Artık beyefendi kendi odasında ablasıyla yatıyor.
Kovduk onu odadan.
Yunus bir tane yumurta istedi.
Tamam, bu tam pişmiş olacak işte.
Ha, tamam. Haşlanıyor zaten, olmuştur kızım. Büyük ihtimalle olmadıysa bir sürü fırça yeriz. <laughs> Sen çorbanı da koy ısıtmaya.
Hı hı.
Unuttum bak ben onu koymaya.
Nasıl unutursun? O da çorba
Nasıl unuturum ben gelinin çorbasını ısıtmayı.
O da çorba içecek canım.
<laughs> He?
Sadece bu yumurta yemeyecek, çorba içecek bir şeyler.
Ha. Ben biraz domates doğradım, biraz peynir çıkarttım.
Tamam.
Çay içmeyeceğim. Çay demliği bitirdim.
Miden şey yapar.
Ay boğazıma çay sıkayım yine fıs fıs.
Dur neyse.
Evet. İnşallah yumurtalar şey olmaz. Rafadan çıkmaz Yunus'un yumurtaları. Rafadan çıkarsa yandık. Canlarım benim. Hayırlı sahurlar herkese diliyorum. Ya vallahi günaha giriyorum, ben biliyorum. Günaha girdiğimi. Konuşmak istemiyorum ama öyle güzel yazmışlar, çizmişler, oynuyorlar ki. Gülüyorum sadece, hiçbir şey demiyorum. Allah'a havale ediyorum onları, bırak diyorum. Allah bildiği gibi yapsın. Daha da yani tenezzül edecek, konuşulacak bir şey insan değil diyeceğim. Çünkü bazıları girip orada yazmış, saçmalıyorlar. Sanki ben konu yaptım da izlenmek için şey yapıyorum. Ya konuyu yapan sizsiniz, izlenmek isteyen sizsiniz. Ben az da olsa hamdolsun onun içinde bereketi var, her zaman söylüyorum. İnsanın bir tane olur ama bereketi öyle bir olur ki senin 10 tane olur, hiçbir bereketi olmaz.
Boş boş. Ben açıklamamı yaptım. Olay bitmiştir benim için. Boş insanlara da çene yapmaya hiç gerek yok.
Anne.
Ben seninle konuşmuyorum Esra.
Ha.
<laughs> Onunla konuşuyorum zannetti. Allah herkesin hayırlısını versin deriz ya. Gerçekten. Ben çatal da getirmemişim, tuz da getirmemişim.
Sen hiçbir şey getirmemişsin.
Ay ne güzel kaynana olmak.
Boş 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 oturuyorsun.
Hizmet ediyorlar. <laughs> Allah'ım güzel Allah'ım. Bunların eksikliğini gösterme. Allah'ım hamdolsun binlerce kere. Daha ne olsun. Bazen ilk günü bir tane yumurta haşladım ilk kalktığım akşam zaten. Şöyle ekmek arası yaptım. Yuttum yattım suyla. İlle ki her akşam bol bol sofra olacak diye bir şey yok. Yatarken zaten iki lokma. Yunus bilmiyorum çorba içeceğim demiş. Yoksa normalde sofra kurmayacaktık. Biz Esra'yla koyuyoruz tepsiye hangimiz önce kalkarsa.
Allah'ım kuru iftiralardan korusun ya Rabbi.
Amin, amin. Herkes rant peşinde derler yani.
Biz şu anda sahurdayız.
Hiç benimle alakası olmayan
Tamam neyse konuyu kapat. Sus bakayım.
kişi bile oraya gelip kanalı olan, yani lüzumsuz bir de kendi yaptığını, kendi yaptığı hani dillendirmek de istemiyorum, günaha da girmek istemiyorum artık.
Sus bakayım. Yunus gelecek diyecek. Şey yapmamış.
Ben kimseyi de kabul etmiyorum. Etmek zorunda da değilim. Herkes ne güzel misafir gelmiş, ağırlamış, sevaba girmiş işte. Allah sevabını sana versin. Bu kadar dillendirdikten sonra bir misafir ne? Oo, biz neler gördük neler. Neler duyduk neler gördük.
Neler, neler gördüm neler.
Önce insan bir haddini bilsin.
Tamam sus bakayım.
Konuşmuyorum daha konuşmuyorum.
Sussana.
Yemeğimi yiyeceğim.
Sonra gelin karışıyor diyorlar.
Konuşmuyorum artık konuşmuyorum. Gerek yok. Sen bana bak namazını kıldın mı diyecektim ama <laughs> daha var.
Sen kıldın mı? Herkes namazı ibadete kendine.
Kendi de tabii.
Yunus kalk kalk.
Günah olduğunu bile bilmiyorlar.
Allah'ım iyi insanlarla karşılaştırsın. Demek ki izlenmek için malzeme lazımmış. Bayağı da işe yaradım ya mübarek Ramazan günü. Az değil yani. Konuşmak için birilerine bakıyorlarmış. Çünkü kanal kanal gezip malzeme arıyorlardı.
Evet, bize de malzeme lazım.
Hepsi bir toplanıyor şimdi. İsim vereceğim bundan sonra.
Şimdi kızacak.
Ondan sonracıma neydi o? <laughs> Yani biz gördük biliyoruz.
Sen orada buluşuruz, burada buluşuruz demedin ki. Gelince görüşürüz dedin.
Yani herkese gelirse görüşürüz denildi.
Neyse ben Yunus'u şimdi çağıracağım. Sürahide su getireyim. Bilmem.
Ya işte.
Yunus Türk program.
Kızım malzeme lazım, malzeme. Oturup kendi dertlerini kendi başlarına gelenlere yanmıyorlar işte. Bir oturun ya. Şapkanız falan olmaz sizin zaten. Şimdi kafanızı geri eğin. Güzel plan yapıyorsunuz.
Esra siz yapın ya, ben sonra gelirim.
Ha?
Siz yiyin, ben sonra gelirim.
Yemeyeceğim mi? Anneciğim.
Niye hayatım, yumurta hazırladık.
Nerede?
O kızar anne biliyorsun.
Uykusu mi?
Gelir gelir şimdi o da.
Anne yumurtan haşlandı.
Anne.
Annem lelele gül gül gül.
Hı? Selamun aleyküm. Ben de dışarıdan anca geldim. Bir iki saattir işim vardı. Ay, onları koşturdum. Takip etmem gereken işti. Yoruldum ya. İnsan oruçluyken de hiç yokuşu böyle heh diye diye çıktım. Canlarım benim. Ay. Hava ne sıcak ne soğuk. Benim havam yerinde. <clears throat> Çok şükür. Havası bozuk olanlar düşünsün. Yalan konuşanlar düşünsün. Hatta benim bir kişi de bana yazmış, sen gidiyorsun ya. Evet ben gidiyorum. Ablamın evine gidiyorum. Melek ablamdan bahsediyorum. Bir hafta kalmıştım doğru. <clears throat> Ya ne söyleyeceksiniz? Siz de şaşırdınız. Kime saldıracaksınız? Ya 3 dakika kaliteli olun yeter bana ya. Şöyle edepli olun, düzgün olun, doğru konuşun yeter. Vallahi billahi yeter. Ben mahalle karıları gibi sizinle orada video çekmeyi falan düşünmüyorum bıtı bıtı yaparak. Ya daha da konuşacak bir mevzu olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü hiçbir şeyi kaileye almıyorum. Önce bir öyle diyorsun, anlatıyorsun. Otel diyor, sonra vazgeçiyor. Günaha batmak istemiyorum ya.
Ya ben niye çektim o videoyu? Hani bazıları da demiş ya izlenmiyor o yüzden. Hayır. Başka kanallarda adıma çirkin, iğrenç şeyler yazdıkları için kendimi müdafaa etmek zorundayım. Ben de insanım ya. Siz şey evcilik mi oynuyorsunuz orada? Şak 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 şak. O bunu yapmış 2-3 kişi, o onu sevmez. Ne be? Siz şak şak dünyasına mı girdiniz? Ya ayıptır ya, terbiyesiz. Hadi nereden tanıyorsun? Siz anca şakşakçı grubusunuz. Bir arada zaten telefonlarla başka yerlere de güzel oynuyorsunuz ama. Ya sizinle muhatap olunmaz. Uzak kalın. Konuşmayın. Video yapmayın bana. Ben sizi tanımıyorum. Siz benim muhatabım değilsiniz. Olma şansınız hiç yok. Sıfır. Yani ne bu ya? Çirkin çirkin. Acayip acayip. Orada bir kişi de var. Almanya'da olan bir kızımız. Ona da ben buradan söyleyeyim. Oraya yazdığı için söylüyorum. Yazın. Benim Samsun'dan misafirim gelecek sabah. Sabahın köründe. O da beni bir akşam önce aradı. Abla dedi, ben dedi bir saatlik dedi uçak şey yapacak. Türkiye'ye inecek, aynı yerden memleketine gidecek uçakla bak. Vaktim olursa dedim seni görmeye geleceğim. Vaktim olursa. Benim o sabahta misafirim geldi. Buradan da sana söyleyeyim. Hatta o olaydan sonra dedim ya yetişemem, Eyüp'teyim. Samsun'dan misafirim var. Seni görmeye gelemedim. Konu bu. Orada ne arada oraya yazdın girdin. Ben anlamadım. Konuyla ne alakası var? Millet de zanneder seni havaalanında falan bıraktım. Almanya'dan geldin de. Gelemedim yanına, bu kadar basit. Ya ne çabuk, ne çok abartıyorsunuz ya. Mübarek günler ya. Ne kadar çok abartıyorsunuz. O onu söylemişti, bu bunu söylemişti, bu buna bunu demişti. Gerçek olun ya. Allah aşkına şöyle öte gidin de gerçek olun. Yani kadının pıtı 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 pıtı. Ay. Ne kadar çirkin şeyler ya. Ne kadar çirkin şeyler ya. Misafiri almış da getirmiş de götürmüş yedirmiş de sahiplenmiş de. Ay Allah. Sizin kültürünüz bilmiyorum. Başka türlü yapılmaz. Mübarek günler sinirlerime bozup duruyorlar. Yalandan yere millet. Bazı kanallarda yalan konuşuyorsunuz. Çıplak gözle bakın, çıplak gözle insanlara. Gerçekten doğruya yanlışa. Kimin helal yediğini, kimin haram yediğini çok iyi. Siz benden iyi biliyorsunuz aslında. Çok iyi biliyorsunuz ama bekliyorsunuz, siz de haklısınız.
Ben tek kelime belki konuşmuyorum ama tek kelime kimsenin hakkında söylemedim. Söylediğim zaten aleni ortadadır. Söylediklerim bellidir. Nokta. Sizin noktanız da yok, bir virgülünüz de yok. Orada iki tane neymiş?
Babaanne, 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 babaanne,
Almanya'daymış. Almanya'da olunca ne oluyor? Ablasıymış.
annem namaz kılıyor.
Tamam, Allah kabul etsin anneciğim. Ben şimdi kalkacağım, tamam. Ayıp ya. Herkes işine baksın ya, işine. Ben seni tanımıyorum, sen de beni tanıma ya. Engelledim ben sizi. Engelledim. Çünkü tehlikelisiniz. Burada başka söylüyorsunuz, o lafı süslüyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Burada başka söylüyorsunuz. Ben alışkın değilim. Ben düzümdür, netimdir. Ha, karşı taraf anlamamışsa o da benim sorunum değil. Herkes anladığı kadarını anlar. Daha zaten yani insan yerine koyup da ben konuşmayacağım bu konuda. İstediğin kadar video yap ya. Doğru, izlenmiyorsun, yapmak zorundasın. Oradan da biri gelmiş. Ne diyor? Kimin taklitini yapıyormuş? Çok güldüm sana ya. Kahkahayla hatta güldüm. Bir kendin ol sen de. Yazıyorsun oraya girip çıkıp. Kime benziyorsun, kime... Ben kendime özenirim. Ben kendim kendim.
Gece.
Ben sevimim. Kendimi severim, kendime özenirim.
Giyeceğim. Giyeceğim de.
Yine bunu mu giyeceğim?
Çok güzel.
Üstündeki... İyi, tamam.
Hatta
Bak bir daha bu yırtılırsa var ya çöpe atarım. Yani bir daha diktirmeye getirme bana. Kavga ederiz.
ben seni bir yenerim.
He?
Ben seni bir yenerim.
Al.
Hiç de yırtık değil.
Tamam, yırtık değil, diktim çünkü çok.
İç çamaşırını da değiştir.
Sağlam.
Çok
Gel kızım. Esra, Allah kabul etsin.
çok.
Geç.
Ben de kalkacağım şimdi.
Anne ama başın açık.
Yoruldum, halim yok be.
Tamam, şu birazdan geleceğim. Ben şimdi
Ay, vallahi yoruldum.
çamaşır.
Anne.
Beynim durdu.
Geç dondu.
Herkes konuşuyor. Ağız olan konuşuyor diye bir laf var ya. Ağız olan konuşuyor işte.
Tamam, daha kendini yorma, boş ver.
Ha?
Konuş konuş aynen. Herkes kalmış.
Değişmez ya, ben zaten daha bu konuda konuşmayacağım. Tabii ki üstüme gelinirse isim de vereceğim, konuşacağım da tabii ki.
Yorumlardan dolayı annem konuşmak zorunda kaldı.
Yani o kadar da çirkin yorum ama ne zamandır ben bu yorumlara bakıyorum. Sadece bu konuda konuşmuyorlar. Geçen yine biri bir şey yazdı. Hemen onun altına biz de biliyoruz, bizim de haberimiz var diye yoruma geçtiler. Ya neyin yağcılığı bu? Hiçbir şey bilmiyorsunuz ki. Ne biliyorsunuz? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Cahilsiniz ya. Kör cahil. Gidin çalışın, kazanın.
Oradan sanki hayatında insanlar ilk defa işe gidiyor. Benim bütün sülalem yıllarca çalıştı ya bayanlar. Ay ben ekmeğimi çalışıyorum kazanıyor. Ulan herkes ekmeğini bak köpek gibi benim oğlum da çalışıyor. Ben de çalışıyorum evde. Ya sen bunları hiç görmüyorsun. Sen alışmışsın çünkü.
Niye oluyordu?
Millete konuşuyorsun ama biraz da sirkelen de kendine bak. Sen benden özür dile. Ben sana sataşmadım. Siz benim arkamdan kaç aydır bakıyorum. Bazı kanallarda görüyorum ben. Ben bütün kanalları dolaşıyorum. <clears throat> Akşam oturdum mu yasak diye bir şey yok. Kimin ne yazdığını oralarda gider yaptığını görüyorum. Görmüş, öyle olmuş, böyle olmuş.
Tamam, sakin ol. Yunus ne dedi? Anne dedi, kendi canını sıkma dedi.
Yok sıkmayacağım, günah batma anne dedi. Mübarek gün dedi, konuşma sakın bir şey dedi. Haklı çocuk ya. Ben sinirimden konuşuyorum.
Bizim misafir başımızın gözümüzün üstünde yeri var.
Ne? Ne zaman biz misafir kovmuşuz? Baş tacım benim misafir. Her zaman gelir.
Annem de gittiği yerler tanıdık.
Ama her şeyin bir adabı, zamanı, vakti, saati. Ya konu yapmak için konu üretiyorlar ya. Konu yapmak için. Video yapabilmek için tek kelime ya. Madem öyle bir şey oldu. Bak bende olsaydı. Biri geldi. Böyle böyle dedi onun hakkında. Hoş geldin, beş gittin. Alırım, aldım diyelim. Ben ne video yaparım, ne konuşurum, ne gider yaparım. Allah'tan korkarım be. Siz önce bir otel tutmadı. Önce bir direkt sonra otele gittik, valizini aldık. Yani ne söylediğiniz bir kere birinci yalan, ikinci daha yalan. Siz kendi söylediğinizi de farkında değilsiniz ne söylediğinizi. <clears throat> Zaten size de bunu sormuyorum ben. Bir öte gidin diyorum ya, ismimi anmayın. Bak ismimi anmayın, ismimi mübarek anmayın. <clears throat> Esra şu videoyu durdur.
Sadece Hı.
Canlarım benim ya. Ya Ramazan olabilir, oruç olabilir. Ondan dolayı konuşmuyorum. Yani böyle insan var ya, hırsından böyle deliriyor. Çünkü yalan çok. Ya ben sizi anmıyorsam siz de beni anmayın. Ben konuşmuyorsam siz de beni konuşmayın. Ben kimin hakkında bir laf söylüyorum gidip bir videoyu izliyorsam orada ellerine sağlık. Oradan kalkıp da yorumlara geçmiyorum ben kimsenin hakkında dedikoduya. Ya ayıp ya.
Oradan o yazıyor kanal sahibi. Sen beni nereden tanıyorsun? Ne kadar tanıyorsun? Doğru, üçünüz dördünüz birleşiyorsunuz. Bir şey demiyorum. Canlarım benim. Şimdi kalkacağım, işlerim var. Ondan sonra mutfağa gireceğim. Bugün çok yolu yürüdüm. Ağzımın içi de öyle bir kurudu ki. Böyle konuşurken bile zorlanıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Gel sen de göster bari üstünde ne kadar dar olduğunu. <laughs> Esallah. Sare 2 gündür okula gidemiyor gripten.
Aynen.
Grip olmadı da burnu akıyor çok fena tıkalı. Başkasına da bulaşmasın diye
Aynen. Öğretmen çünkü söylüyor. Burnu aksa bile göndermeyin diyor.
götürmedik. Yani niye arkadaşına bulaşsın?
Gönderenler oluyormuş çünkü.
O da bizimkine bulaşıyor, ona bulaşıyor.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.